Evet, kıyamet tarihi nedir? Bu konuyla ilgili çok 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 spekülasyonlar yapıldı. Maalesef. Tabii hiçbirinin temelinde Kur'an yok. Delillendirme yok. Sadece birkaç varsayım, sadece zan diyebiliriz. O yüzden zaten hiçbirinin bir tutarlılığı da olmuyor, inandırıcılığı da olmuyor zaten. <clears throat> Ancak peki size Kur'an'dan bunu göstersem inanabilir misiniz? Kıyamet tarihini Kur'an veriyor. Çok açık bir şekilde. Birazdan inşallah ayetleri okuduğumuzda, yani ayetleri okuyup bitirdiğimizde zihninizde çok net bir şekilde canlanacak inşallah. Öncelikle bu konuyla ilgili kesinlikle etrafta atıp tutan insanlara inanmayın. Ve din konusunda ya da diğer başka konularda da böyledir. Lütfen delil sorun. Lütfen delil isteyin. Kur'an sürekli delil üzere yaşamamızı, delille amel etmemizi emreder. Aklımızı kullanmamızı, düşünmemizi, tefekkür etmemizi, hatta derin derin düşünmemizi emreder. O yüzden İnşallah biraz zor bir konu anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. İnşallah Rabbim diliyorsa bunu başaracağım. Şimdi öncelikle soru şu. Rabbimiz Kur'an'da kıyamet tarihini gizlemiş midir? Açıklamış mıdır? Bununla ilgili bir ayet var mıdır? Bir insan tarafından, bu elçi olabilir, bu normal bir insan olabilir. Bu tarih bulunabilir mi? Bakalım. Nereye bakıyoruz? 20. surenin 15. ayetine bakıyoruz. Kur'an'da kıyamet son saat diye geçer. Yani saat olarak geçer. O yüzden şöyle okuyorum. Saat, yani dünyanın sonu mutlaka gelecektir. Neredeyse onu gizli tutacağım. Zira her bir ruh kendi yaptıklarının karşılığını görmelidir. Ona iman etmeyenler, kendi fikirlerini takip edenler tarafından ondan çevirme. Yoksa mahvolursun. Şimdi bir önceki ayette ne dedik? Kıyamet saati mutlaka gelecek. Neredeyse onu gizli tutacağım. Buraya nasıl mana veriyorlar biliyor musunuz? Onu neredeyse kendimden bile gizleyeceğim. Alakası yok. Hiç alakası yok yani. Arapça kullanılan kelimelere bakarsanız doğru mana şu. Neredeyse onu gizli tutacağım. Yani neredeyse onu saklayacağım diyor. Evet, burada bir ucu açık bir nokta var. Yani neredeyse gizli tutacağım, açıklayabilirim demektir. Peki böyle bir şey yapmış mı Rabbimiz? Evet, şimdi nereye gidiyoruz? 72. surenin <clears throat> 19. ayetine.
Bakın burada Muhammed Peygamber hepimize sesleniyor. Bu Kur'an'ı bize o bıraktı, Rabbimizden aldı ve bize bıraktı miras olarak. Hepimize sesleniyor. Diyor ki Allah'ın kulu, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kulu yalnızca onu savunduğu zaman ona muhalefet etmek için neredeyse hepsi tek vücut oldular. Zalimler böyledir. La ilahe illallah dediğin zaman rahatsız olurlar. 39. surenin 45. ayetinde olduğu gibi. Rabbini tek başına andığın zaman ahirete gerçekten iman etmeyenlerin kalpleri daralır, yüzleri düşer. Ama yanında bir başkasını da anarsan mutlu olurlar. Neyse, bu ayrı bir konu. Devam edelim. De ki ben sadece Rabbime taparım. Ben asla onun yanına hiçbir put yerleştirmem. De ki ben size zarar verme yahut size rehberlik etme gücüne sahip değilim. De ki hiç kimse beni Allah'tan koruyamaz. Ondan başka bir sığınak da bulamam. Ben Allah'ın bildirdiklerini ve mesajlarını iletiyorum. Bunu Muhammed Peygamber bize söylüyor. Kim Allah'a ve onun elçisine itaatsizlik ederse içinde ebedi kalacağı cehennem ateşini üzerine çeker. Kendilerini gözleyen şeyi gördüklerinde gerçekten kimin güç olarak daha zayıf olduğunu ve sayı olarak daha az olduğunu öğrenecekler. De ki size söz verilen yakında mı olacak yoksa Rabbim onu bir süreliğine erteleyecek mi bilmiyorum. Muhammed Peygamber söylüyor bunları. Dikkat edin. Sonra o geleceği bilendir. O geleceği kimseye vahyetmez. Allah geleceği kimseye vahyetmez. Bir sonraki ayet sadece seçtiği bir elçiye. Geçmişten ve gelecekten özel haberler vahyeder. Subhanallah. Bu onların Rablerinin mesajlarını iletmiş olduklarını ortaya çıkarmak içindir. O onların sahip olduğu şeylerin tamamen farkındadır. O her şeyin sayısını saymıştır. Şimdi buradan net bir şekilde anlaşılıyor ki Rabbimiz geleceği kimseye vahyetmez, sadece seçtiği bir elçiye diyor. Bunu kim söylüyor bize? Rabbimiz Muhammed Peygamber'e bu vahyi veriyor ve o da bize söylüyor. Demek ki bir elçi gelecek. Zaten 3.81'de tüm kutsal yazılardan sonra bir elçi geleceğini görüyoruz. Elçi ve nebi ayrımı için kanalımdaki diğer videoyu izleyin lütfen. Şimdi gelelim bir başka noktaya. Peki <coughs> dünyanın sonu açığa çıkarıldı mı? Evet, Kur'an'da çıkarıldı. Nerede? 15. surenin 85. ayetinde. Biz gökleri, yeri ve onların arasındaki her şeyi belirli bir amaç dışında yaratmadık. Dünyanın sonu gelecek. Öyleyse onlara iyi niyetli bir şekilde aldırış etmeyerek muamele et.
Senin Rabbin yaratandır, her şeyi bilendir. Biz sana 7 çifti ve büyük Kur'an'ı verdik. Biz sana 7 çifti ve büyük Kur'an'ı verdik. Subhanallah. Peki 7 çift nedir? 7 çift nedir biliyor musunuz? Kur'an'daki 29 surenin başında bulunan hurufu mukattalardır. Elif, La, Mim, Ya, Sin, Ha, Mim gibi harfler vardır. Bunlardan tam 29 surenin başında vardır. Peki bu 29 surenin başındaki bu harfler kaç farklı kombinasyona sahip? <coughs> Tam 14. Biz sana 7 çifti verdik diyor ya Rabbimiz. İşte tam 14 farklı kombinasyona sahip. Yani Rabbimiz Muhammed Peygamber'e Kur'an'ı ve Kur'an'dan sonraki süreç için geçerli olacak şekilde 14 farklı kombinasyona sahip 29 surenin başında bulunan harfleri verdi. Kesik harfler diyoruz ona. Peki Kur'an'ı anladık. Kur'an bu. Peki kesik harfler nasıl oluyor da dünyanın son tarihini veriyor? Yani dünyanın sonunun tarihini veriyor. Çok basit. Arapçada harflerin rakamsal karşılıkları vardır. Lütfen kontrol edin. Bu harfler mesela Kaf suresi 100 sayısıyla adlandırılır. Nun 50, Sad 90, Ha Mim 48, Yasin 70 yapar. Ta Ha 14 yapar. Ta Sin 69 yapar. Elif La Mim 71. Böyle sayarız. Bu 14 farklı versiyon tam topladığımızda kaç yapar biliyor musunuz? 1709 yıl yapar. Yıl dedim neredeyse yani. 1709 yapar. Peki 1709 nedir? İşte dünyanın son tarihidir. Yani şöyle söyleyeyim. 1400 yılında, 1400 yıl sonra bu bilgi ortaya çıktı. 1980 yılında bu bilgi keşfedildi. Bu bilginin keşfi Hicri yıl, yani Hicri takvime göre ve miladi takvime göre çok çok net bir şekilde ortaya koyuyor ki 1709 sayısı Hicri takvime göre, miladi takvime göre ise 2280 yılına denk gelmektedir. Yani bunu detaylıca bu ayetleri incelerseniz ve benim elimdeki şu Kur'an Son Ahit adlı kitabı alıp incelerseniz, Kur'an çevirisidir bu. Yetkilendirilmiş bir çeviridir. Kur'an Son Ahit adlı kitabı alıp incelediğinizde çok net bir şekilde göreceksiniz.
Dünyanın sonu 2280 yılıdır. Bunu Rabbimiz Kur'an'da bize açıkça Muhammed Peygamber'e sana 7 çifti verdik diyor. 7 çiftin de rakamsal karşılığı 1709 yılıdır. 1709'dur. Ve bunun hicri takvim, miladi takvime göre karşılığı 2280 yılına eşdeğerdir. Esenlikler diliyorum. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Tebrikler.